Yayınıma hoş geldiniz. Aliyev Türkiye'de. Karabağ sözde barış gücü evet bir anda hareketlendi. Rusya'nın cephedeki büyük ağır kayıpları, sürekli zırhlı kaybetmesi, asker kaybetmesi Rusya'nın Karabağ'daki askerlere de göz dikmesine neden oldu. Ve Karabağ'daki Ruslar, oradaki sözde barış gücünü birçoğu şu anda evet kafileler halinde gidiyorlar Ukrayna'ya. Bu iş Karabağ'daki kızlarla gezmeye benzemez. Evet, Rus askerleri orada Ermeni çetniklerinin kızlarıyla gezip günlerini gün ediyor. Akşamları vodkanın üstüne gidiyorlardı. Şimdi durum öyle değil. Asker kalmadı. Yani Rusya asker sıkıntısı çekiyor. Bölgede ne asker bulundurabiliyor, ne kuvvet bulundurabiliyor. Şu anda Karabağ'a getirdiği sözde barış gücü askerlerinin birçoğunu şu anda bu gördüğünüz görüntüler sıcak görüntüler, Ukrayna'ya gidiyorlar. Yolda mutlaka yarısı bozulabilir. Evet, birçoğu bozulabilir ama götürüyorlar. Hem de yakıt tankerleri hem de asker taşıyan konvoylarla yol boyu da ilerliyorlar. Yanılmıyorsam bu kavşak Hankendi'den, evet Hankendi'nin çıkış kavşağı olması gerek. Evet, buradan ilerliyorlar ve Laçin'den de Ermenistan'a geçip oradan da muhtemelen Ukrayna hattına doğru geçecekler. Evet, Ruslar panikledi. Sahada panikledi. Aliyev de Türkiye'ye geldi. Evet, Aliyev Türkiye'ye geldi. Gündem enerji, gündem Karabağ. İşte Ruslar orada boşalıp orada otorite kaybı yaşarsa mutlaka Türkiye ve Azerbaycan bu planı yapıyor. Muhtemelen iki lider Rusya-Ukrayna baltağında iyice fire verip ekonomik ambargolarla iyice sarsılmaya başlarsa ne gibi işler yapacaklar? Bu çok önemli. Bunlar planlanıyor. İşte devlet yönetmek bu. İşte Turan ülküsü bu. İşte duruş bu değerli izleyenler. Dediğim gibi güçlü, kuvvetli hamleler böyle adımlarla gerçekleşir. İşte bunun için de çabalıyorlar. Evet, Ukrayna askerleri için Azerbaycanlı bir vatandaş onlarca koyun eti askerlere bağışladı. Yani burada onların kazanmasını istiyor. Dedim ya, Azerbaycan mazlumların yanında. Azerbaycan hep mazlumlarla oldu. Şimdi Azerbaycanlı kardeşlerimiz Ukrayna'daki halka bedava sebze ve meyve dağıtıyorlar. Onların amacı kardeşler, evet kardeşler olarak bir ve beraber oldular Azerbaycanlılar. Beraber organize ediyorlar Ukraynalılara hizmet etmek için. Evet, Azerbaycanlılar toplandılar.
Çünkü onlar Azerbaycanlı Türk kardeşlerimiz toplandılar. Ukraynalılara bir şeyler yapıyorlar, yardım yapıyorlar, destek oluyorlar. Onlara bir şeyler katmaya çalışıyorlar. Çünkü bugünlerde mazlum halkın yanında olmak, mazlumları sahiplenmek gerçekten önemli. Gördüğünüz gibi halka bedava sebze ve meyve veriliyor. Bu çok önemli bir adım. Çünkü her yer kapalı, marketlerde bir şey kalmadı, yağmalamalar gerçekleşti. Hiç iş kolay değil. Savaşta koordinasyon olmaz. Savaşta evet nakliye olmaz. Her şey durur. İşte savaşın faturası bu. Rusya bunların hepsinin sorumlusu. Bütün bu olanların sorumlusu Rusya. Evet, Aliyev enerji konusunda da tabii ki Türkiye'ye destek olacaktır. Özellikle Avrupa'ya enerjinin tedariki konusunda da Türkiye'nin bölgede stratejik bir konumda olmasından dolayı Türkiye ile istişare etme gereği duymuştur. Özellikle Zengezur Koridoru, demin de dediğim gibi Hankendi ve diğer işgal edilen bölgelerin kurtarılması için mutlaka planlamaları, programlamaları, her şeyleri gerçekten, evet gerçekten mevcuttur. Bu çok önemlidir ve bunun için de önemli bir adım ve kuvvetli bir adımdır. Yani şunu söylemek istiyorum. Azerbaycan, Türkiye şu görüşmede bir Karabağ'ı ve geri kalan bölgeleri Rusya'nın sarsılma ihtimaline karşı programlamıştır bir harekat için. Çünkü Karabağ'daki Rus sözde barış gücünün terk etmeye başladığını, çoğunun oradan ayrıldığını, can derdine düştüğünü gördük şu anda Rusya'nın. İşte bölgede dengeler yeniden değişirken, haritalar değiştirilmeye çalışılırken Aliyev'in buraya gelmeden önce bir sözü vardı. Türkiye ve biz her duruma hazırız. Her durum derken bunu aklımıza savaşı bile getiriyor. İşte bu çok önemli. Evet değerli izleyenler. Şimdi özellikle Turan'ın, Turan ordusunun, Türkiye ve Azerbaycan'ın tek ordusunun ilan edilmesi gerekiyor. Sayın Aliyev, özellikle Azerbaycan'a bir saldırı olduğunda hangi kuvvetler devreye girecek, hangi ordu komutanlıkları eşgüdümlü bir şekilde örneğin Rusya'ya karşılık verecek? Yani bunların ilan edilmesi gerekiyor. Özellikle hava savunma sistemi projesi Azerbaycan'ın gökleri içinde önemli. Yarın Ukrayna'sı olmamak için ne gibi tedbirler alınacak? Evet, Aliyev Türkiye'ye SİHA fabrikası mı kuracak? Aklımıza bu gelmiyor değil. Aliyev Azerbaycan'ın fabrikasını Türkiye'ye mi kuracak veya kendi ülkesine mi kuracak? Bu şimdiden bizi heyecanlandırıyor. Evet.
Önemli, kuvvetli dengeler geliyor. Milli hava sanayimiz, yerli uçak projemiz ve hava savunma sistemi projelerimiz şimdiden Azerbaycan'ı heyecanlandırıyor ve bu konuda şevklendiriyor. Bu ziyarette pek resim verilmedi, bu ziyarette pek renk verilmedi, bu ziyarette çok görüntülü ve sesli görüşmeler yapılmadı. Yani bu sır ziyaret çok önemli veriler ve çok önemli etkenler barındırıyor. Türkiye ve Azerbaycan'ın etle tırnak olduğunu Sayın Aliyev her zaman söyledi. İşte o zaman Türkiye'ye üs kurduracak ve Azerbaycan'a bir müdahalede harekete geçecek kordu, kolordularımız ve kuvvet komutanlıklarımız bir, bir beraber güçlü bir birlik oluşturacak, çekiç güç gibi anında düşmanın başına inecek. Böyle yaptığımızda düşman kiminle uğraştığını görecektir. Özellikle Lavrov'un bir sözü var, onu hatırlatalım. Resmen tehdit dolu açıklama, dalga geçiyor bizimle. Biz Ukrayna'ya saldırmadık, çevre ülkelere de saldırmayacağız. Ya adam saldıracağız diyor direkt. Ya vodkayı fazla kaçırdı desek, akşam dinlendirildi. Akşam mı kaçırdı acaba? Ama aynen şu kelimeyi söylüyor, tekrar etmek istiyorum. Biz Ukrayna'ya, evet Ukrayna'ya saldırmadık, çevre ülkelere de saldırmayacağız. Bu ne anlama geliyor? Yani oraya zaten saldırdılar. Büyük bir savaş başladı ve derslerini alıyorlar. Ama çevre ülkeleri de içine katıyor. Yani saldıracağız demek istiyor. Saldırdığı yere saldırmıyorum diyorsa, çevre ülkeye de saldırmayacağım diyorsa demek ki çevre ülkelere de saldıracak. Yani bunların bu sözlerine karşılık Türkiye ve Azerbaycan'ın bir ve beraber hareket etmesinden doğal ne olabilir? Türk NATO'sunun, Türkiye'nin ve Azerbaycan'ın kendi NATO'sunu kurmasının zamanı gelmemiş midir? Rusya ittifaklık anlaşması yaptığı gün Lavrov'un Dışişleri Bakanlığı'ndan Karabağ'ın ayrı bir bölge olduğu ve ayrı bir cumhuriyet olduğunu anımsatan sözler sarf edilmiştir. Yazılı bir şekilde sitelere konmuştur. Hem de müttefiklik anlaşmasının olduğu bu günlerde. Bakın Rusya'nın hiçbir sözüne, hiçbir politikasına, adımına güvenilmeyeceği artık dünyaca bilinmektedir. İş vahimdir, iş sıkıntılıdır. Bu yüzden önemli bir şekilde tedbir almalı ve gereken adımlar atılmalı. Evet değerli kardeşlerim, özellikle Azerbaycan'dan gelen ziyaret ve SİHA fabrikalarının, özellikle teknik ve askeri fabrikaların Türkiye'de ve Azerbaycan'da Azerbaycan adına kurulma ihtimaline çok büyük bir ivme katmıştır. Rus ordusunu sere serpe yapan Türk SİHA'larının ve Türk silah teknolojisinin gücü tabii ki önemsenmiş ve bu fabrikaların kurma gereğini Azerbaycan görmüştür. Görüşmenin çok resim edilmemesi, çok sesli ve açıklamaların olmaması da görüşmede çok önemli konuların görüşüldüğüdür. Aliyev'in Türkiye'ye gelmesi isabet olmuştur. Bu ziyaretlerin sıklaşması gönlümüzün temennisidir. Hepinize sağlık ve esenlik diliyorum. Bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.